Başbakan Davutoğlu, AK Parti ile koalisyona yanaşmayan MHP lideri Bahçeli'yi sorularıyla fena köşeye sıkıştırdı.
99'da size MHP kitlesine katil diyenlerle bile koalisyon kurdum da bize niye hayır dedin Sayın Bahçeli, bunu bir izah et. Bize izah et. Bize izah etmesen kendi kitlene izah et. Şimdi çıkmış televizyon televizyon dolaşarak koalisyon hükümeti kurulmamasından AK Parti'yi sorumlu tutuyor. Güya bütün hazırlıkları tamammış. Güya dosyalar çantasındaymış da aslında koalisyona hazırmış. Sordum, yine soruyorum. Sayın Bahçeli, o dosyaları ben size ziyarete geldiğimde atsaydınız ya, niye şimdi televizyonlarda açıyorsun? Koalisyonu benimle kuracaktın. Televizyonda seninle röportaj yapan hanımefendiyle değil ki.
Memleketi Konya'da büyük bir coşku ve kalabalığa hitap eden Ahmet Davutoğlu, hemşehrilerinden bir de ricada bulundu.
Tek başına, tek başına. Allah aşkına Konyalılar, bunu çok gür sesle söyleyin ki bizi bir daha Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın Bahçeli'ye muhtaç etmeyin. Muhtaç etmeyin.
Başbakan terörle mücadelede kararlılık vurgusu da yaptı.
Aziz vatanımızın her dağı, her vadisi, her yaylası, her ırmak kenarı terörden temizleninceye kadar gece gündüz çalışıp bu memlekete huzuru, demokrasiyi hiçbir şekilde sarsılmayacak şekilde ihya ve inşa edeceğiz inşallah.